Benim için cumhuriyet özgürlük demek. Rahatça sokaklarda gezebileceğim, barış içinde yaşayacağım memleket demek. Benim için cumhuriyet adalet demek. Ve Osmanlı'nın son dönemlerinde artık ne özgürlük kalmıştı ne de adalet. Birinci Dünya Savaşı herkesi kötü etkilemişti. Halk sefalet içinde yaşarken bile eleştiri yapamıyor, yaparlarsa ağır cezalarla karşılaşıyorlardı. Anadolu halkı büyük bir buhran içindeydi. Bunun üzerine İngilizler, Yunanlar, Fransızlar ve İtalyanların Osmanlı'nın elinde kalan son toprakları da paylaşması, stratejik noktaları ve limanları işgal etmesiyle bazı yerlerde farklı kesimlerden insanlar isyan etmeye başladılar. Bu sırada başlangıçta asayişi sağlamakla görevlendirilen fakat daha sonrasında Kurtuluş Savaşı'nın başlamasını ve kazanılmasını sağlayan Mustafa Kemal tarih sahnesine çıkar. Bence Atatürk'ü dünya lideri yapan özelliği cephedeyken bile kitap okumayı bırakmamasıdır. Okuduğu kitaplar sayesinde Türk ve dünya tarihi hakkında geniş bilgilere sahip olmuş ve geçmişten ders çıkararak akıllıca hamleler yapmıştır. Atatürk askeriyedeyken bile savaşı strateji sanatı olarak görmüş ve bütün planlarını büyük bir incelikle hazırlamıştır. Ayrıca neyi ne zaman yapması gerektiğini de bilmiş ve doğru zamanın gelmesini sabırla beklemiştir. Atatürk bilim, sanat ve spora büyük önem vermiş, bunu da ülkemizi bir çember içine alıp dünya ile ilgilenmeksizin yaşayamayız. Tersine gelişmiş, uygarlaşmış bir ulus olarak uygarlık alanının üzerinde yaşayacağız. Bu yaşam ancak bilim ve fenle olur. Bilim ve fen neredeyse oradan alacağız ve ulusun her bireyinin kafasına koyacağız. Güzel sanatlarda başarı, bütün inkılapların başarıldığının en kesin delilidir. Bunda başarılı olamayan milletlere ne yazıktır. Onlar, bütün başarılarına rağmen uygarlık alanında yüksek insanlık sıfatıyla tanınmaktan daima mahrum kalacaklardır. Bütün millet ve memleket evlatlarını sportmen yapabilmek için sarf edilen çalışmanın ehemmiyet ve kutsiyeti aynı derecede kıymetli ve mühimdir sözleriyle dile getirir. Onun sabrı, disiplini ve zekası o günden bugüne birçok bilim adamı, sanatçı ve sporcuyu etkilemiştir. Ayrıca Atatürk'ün hayatlarına dokunduğu birçok çocuk vardır. Bunlardan biri Mustafa Kemal Atatürk'ün manevi kızı Sabiha Gökçen'dir. Kurtuluş Savaşı yıllarında ilkokula başlayan Sabiha, önce babasını sonra da annesini kaybeder ve kardeşleriyle yaşamaya başlar. 1925'te Bursa'yı ziyarete giden Atatürk, Sabiha ile karşılaşır ve kardeşlerinden izin alarak onu evlat edinir.
Sabiha 1935'te Türk Kuşu'nun açılış töreninde havacılığa ilgi duymaya başladı ve Atatürk'ün desteğiyle Türk Hava Kurumu'na kayıt yaptırdı. 1936 yılında ise Eskişehir Tayyare Mektebi'ne girdi. Bir sonraki sene Dersim Harekatı'nda görev aldı. Savaş pilotu olarak büyük bir başarı kazandı ve ilk Türk kadın pilot olan Gökçen, dünyanın ilk kadın savaş pilotu unvanına da sahip oldu.
Bir hatıram var.
Buyurun.
İsterseniz anlatayım. Bir Cumhuriyet Bayramı'ydı 37 senesinde. O Cumhuriyet Bayramı'nda ben de vazife almıştım. Alayda, filo uçuşunda ve aynı zamanda tek akrobasi hareketleri yaptım. Atatürk tribünlerden bunu seyretti ve Maraşal Çakmak, hepsi, bütün arkadaşlar tabii oradalardı. Akşam o tarihlerde balolar olurdu, Cumhuriyet Balosu ve Rusya'dan da misafirler gelmişti, birçok misafirler. Onlar da benim bu uçuşlarımı görmüşlerdi. Akşam baloya gittiğimiz zaman üniformayla gidiyordum ben. Ama benim üniformam doğrudan doğru askeri kıyafet, fakat hiçbir yıldız falan bir şeyim yoktu. Yani doğrudan doğruya asker elbisesi giyiyordum. Maraşal şöyle karşıda bir tarafta duruyor, misafirlerle konuşuyordu. Atatürk bana dedi ki, Gökçen dedi, git şimdi Maraşal'ın elini öp. Bugün Maraşal senin hareketlerini gördü. Çok memnun oldu. Benim kadar o da çok sevinç duydu. Git şimdi Maraşal'ın elini öp ve kendisinden kadınların askerliğini kabul etmesi için ricada bulun dedi. Ve ben de kalktım, kendisine gittim, elini öptüm. Beni hakikaten omzumu okşadı falan. Dedim, Maraşal'ım lütfedin, kadınların asker olmasını kabul edin filan. Şiddetle itiraz etti Maraşal. Ve ben orada çok fena bozuldum. <laughs> Üzülerek yanından ayrıldım.
Bence Sabiha Gökçen sadece erkeklerin yapabileceğini düşündüğümüz şeyleri kadınların da yapabileceğini göstermiştir. Sadece ülkemizde değil, dünyada da bir ilki başaran Sabiha, ilk kadın savaş pilotu olmuştur. Onun bu başarısı birçok kadına cesaret vermiştir. Günümüzde de kadınlar birçok meslekte kendini göstermektedirler. Pilotluk, otobüs şoförlüğü, vinç operatörlüğü, oto tamirciliği, gökdelenlerin cam siliciliği gibi birçok alanda çalışmaktadırlar. Eskiden kız çocukları okula bile gönderilmezken Atatürk'le birlikte günümüzde her meslek dalında başarılı kadınlar görmekteyiz. Ve ben de o kadınlardan biri olabilmek için üstüme düşen görevi yapıp çok çalışacağım.